Bebe yaka tarifi veriyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi kendimize ait en uygun kumaştan ana bedenlerimizi ön ve arkaları çıkartıp omuzları birbirine yerleştirerek üzerine koyduğumuz görünecek şekilde bir kağıtla bebe yakamızı çiziyoruz. Beşer santimden bebe yakamızın çizim işlemini gerçekleştiriyoruz. Çizmiş olduğumuz kağıdı iki katlı bir kumaş üzerine koyarak orta kısmını katlı olan kısma yerleştirip bebe yakamızın tek parçasını kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz tek parçayı tekrar iki katlı kumaş üzerine yerleştirerek ikinci parçamızın kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Üst üste koyduğumuz yakalarımızın üst kısmından dikiş işlemini gerçekleştirerek yakamızı bitiriyoruz. Ve bedenimize dikmediğimiz yeri yerleştirerek bedenimizi dikim işlemini yaparak bebe yaka işlemini bitiriyoruz.